Fotoğrafı buradan alacaksın yavrum, tamam mı?
Gençlerin selfi talebini geri çevirmedi.
Dur selfie çeksin ya, dur. Sen Memleket Partisi'nin çocuk kolu başkanısın.
Evet. Evet.
Kaç yaşındasın sen?
A, yedi.
Fizikte kafana yatmayan konu neresi?
Öğrencilere fizik dersi dahi verdi. Dükkan dükkan hayırlı işler diledi. Hal hatır sordu, soruları yanıtladı.
Bunları göndereceğiz. Toptan ama iktidarı da muhalefeti de hepsini birden.
Turistlerle bile fotoğraf çektirdi.
Neden bana kimse hayır yardım yap?
Hiç yardım almadın mı?
Yok.
Yerleşik yabancıların sorunlarına kulak verdi.
Cesur yürek Muharrem İnce geldi. Merhaba Manavgat. Merhaba.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, ilçe binasının açılışı için geldiği Antalya Manavgat'ta çiçeklerle karşılandı.
Bakın bakalım dolar kaç lira olmuş.
Konuşmasına dolar kurunu sorarak başladı. Hedefinde iktidar da vardı, muhalefette.
İnsanları kandırıyorlar. İktidar da kandırıyor, muhalefet de kandırıyor.
Memleket Partisi'nin üçüncü bir yol olduğunu ne cumhur ne millet tek yol memleket diyerek açıkladı.
Ne millet ne cumhur diyen, millete üçüncü bir seçeneği sunan Memleket Partisi'nin ilçe başkanlığını açmaktan onur duyuyorum, gurur duyuyorum.
Hükümete başkanlık sistemi üzerinden, muhalefete ise güçlendirilmiş parlamenter sistem üzerinden yüklendi.
Birisi diyor başkanlık sistemi, öbürü diyor güçlendirilmiş parlamenter sistem. Dünya siyaset literatüründe ikisi de yok. Yani bu ucubeler sadece Türkiye'de var.
İnce'nin Türk turizminin başkentinde vatandaşa mesajı da turizm üzerinden oldu. Beş yıldızlı demokrasi olmazsa beş yıldızlı turist de gelmez dedi.
Beş yıldızlı bir turizm istiyorsak Türkiye'nin beş yıldızlı bir demokrasisinin olması lazım. İnsan hakları beş yıldızlı olmazsa, demokrasi beş yıldızlı olmazsa, hukuk devleti beş yıldızlı olmazsa, turizmi de beş yıldızlı olmaz. Gençlerin umutsuzluklarını yok edeceğiz.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce son sözünü Manavgat ziyaretinde kendisine yoğun ilgi gösteren gençlere ayırdı.
Bu ülkenin gençlerine diyorum ki, sakın ha memleketi terk etmek yok. Öyle yabancı ülkelerle ilgili hayal kurmak yok. Memleketimize sahip çıkacağız hep birlikte. Önce memleket diyeceğiz, önce memleket.
Memleket Partisi lideri Muharrem İnce'nin Manavgat ziyareti uzun bir aradan sonra kentte seçim havası yarattı.
Muharrem İnce hepinize çok teşekkür ediyor.